Kır çiçeğim, dünyanın en güzel çiçeklerini topladım senin için. Nergisleri, papatyaları, yedi verenleri. En güzel şarkılarını besteledim. En güzel resimlerini çizdim tuvalime. En güzel şiirleri yazdım mısralarıma senin için. Denizlerde martılara anlattım güzelliğini. Yakamozlara, öten kuşlara, kelebeklere, filizlenen tohumlara. Doğan bütün çocuklara adını verdim. Kır çiçeğim. Tohum oldun, toprağa savruldun, filiz oldun, dal oldun, meyve verdin. Şiir oldun, dilden dile dolaştın, umut oldun sevenlere. Gülüşüne dünyalar, dünyaları değişmem, ağlamana limanları yakarım bilirsin. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Çarparken yüreğin yüreğimde, yaşarken her anımı seninle. Uykusuz gecelerimin sebebisin. Yanımda olmana dünyaları verdim. Güneşim de sen, ayım da sen oldun. Parlayan yıldızım da. Gecem de sen, gündüzüm de sen. Dört mevsimim sen oldun, kır çiçeğim.